Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa birlikte Discord sunucumuzun açılış haberini vereceğim arkadaşlar. Discord sunucumuz açıldı ve buraya bir level sistemi de ekledik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bir level sistemi ekledik. Bir tane bot ekledim ben. Arkadaşlar, şuraya slash rank yazdığınız zaman, yani ben yazdığım zaman aga, bakın burada level geliyor. Bir de buraya arkadaşlar slash levels yazdığım zaman bakın burada bir leaderboard yaptım arkadaşlar. Yani bir sıralama yaptım. Ve şöyle bir şey planladım arkadaşlar. Bu sıralamada en yüksekte olan kişiye arkadaşlar her bir ayda bir bu sıralamada üstte olan kişiye küçük bir ödül vereceğim arkadaşlar. Ya bu bir oyunda olabilir, Robux olabilir. Bir ödül vereceğim ama Discord sunucumuz 10 kişi olduğu zaman arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay. Açıklamada Discord sunucumuzun linki var. Oradan katılın. O zaman bay bay.